Şimdi de kurumlar arası ortalama ile geçiş şartları nelerdir bundan bahsedeceğim. Kurumlar arası yatay geçiş öğrencinin kayıtlı olduğu üniversitedeki bir programdan başka üniversitedeki aynı programa ya da %80 eşdeğer kabul edilen bir programa geçiş yapması anlamına gelir. Öğrencinin kayıtlı olduğu programda bitirmiş olduğu dönemlere ait ortalamasının 4 üzerinden en az 2 olması gerekiyor. Fakat üniversiteden üniversiteye bu durumlar değişiklik arz ediyor. Mesela bazı üniversiteler bu ortalama şartını 3 olarak ilan edebilir. Bazı üniversiteler 3,25 olarak ilan edebilir. Bazı üniversitelerde hatta 3,5 olarak ilan edebilir. Şimdi kimler yatay geçiş yapabiliyor, nasıl yapabiliyor? Ön lisans bölümlerinde hazırlıkta birinci ve son dönemde yatay geçiş yapamıyor arkadaşlarımız. Lisans bölümlerinde ise hazırlıkta birinci sınıfta ve son sınıfta yatay geçiş yapılamıyor. Diğer yıllarda da yatay geçiş yapma imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Başvurunun değerlendirmesinde adayın ortalaması ve üniversitelere göre değişmekle birlikte merkezi yerleştirme puanının yani YKS'sinin, DGS'sinin veya ÖZYES'inin en az %40'ı etkili. Bunu üniversiteler değiştirebiliyor. Bazıları %70'e çıkartabilir, bazıları %80'e çıkartabilir, bazıları %90'a kadar da çıkarabiliyor arkadaşlar. Bununla ilgili birkaç örnek verecek olursam, Atatürk Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden geçen yıl bir danışanım Celal Bayar Üniversitesi'ne geçiş yaptı. Bilgisayar mühendisliğine bakın aynı bölüm geçiş yapabiliyorsunuz. Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp bölümünden Necmettin Erbakan Üniversitesi Tıp bölümüne bir danışanım yine aynı şekilde geçiş yaptı. Burada farklı bir örnek bakın. Kadir Has Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği bölümünden İstanbul Teknik Üniversitesi Kontrol ve Otomasyon Mühendisliği bölümüne geçiş yaptı bir danışanım da. Buradaki durum neydi? Buradaki durum şu. Üniversitede oluşturulan kurul sizin ders içeriklerinize ve transkribinize göre eğer o bölümü eşdeğer kabul ediyorsa oraya geçiş yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar bir diğer geçiş türümüz kurum içi yatay geçiş. Bunun şartları nelerdir? Öğrenciler kayıtlı oldukları üniversite içinde ilgili programlar arasında belli şartları yerine getirdikleri takdirde yatay geçiş yapabiliyorlar. Kurum içi, aynı üniversite içinde geçiş yapabiliyor. Bir üniversitenin kendi bünyesindeki fakülte, yüksekokul, konservatuvar veya meslek yüksekokulu'na eşdeğer düzeydeki diploma programlarına yönetim kurulu tarafından belirlenen kontenjanlar dahilinde yatay geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kontenjanlar senatonun belirlediği şartlar ve taban puanlar son başvurudan 15 gün önce ediliyor arkadaşlar. Yatay geçiş kontenjanları her bir diploma programı için ikinci yarı yıldan başlayabiliyor. Beşinci yarı yıl dahil olmak üzere devam ediyor. Kontenjan ilan edilen her yıl ÖSYM kılavuzunda öngörülen öğrenci kontenjanının %10 geçmeyecek biçimde ilgili yönetim kurulu tarafından belirleniyor. Diyelim ki bir bölümün kontenjanı 60 ise %15 en fazla 9 kişilik bir kontenjan belirleyebiliyor arkadaşlar. Diyelim ki farklı puan Eğer alacaksa yatay geçiş, kurum içi yatay geçiş, farklı merkezi sınav puanlarıyla öğrenci alan programlara yatay geçiş için öğrencinin merkezi sınava girdiği yıl itibariyle geçmek istediği diploma programı için geçerli olan puan türünde merkezi yerleştirme puanının geçmek istediği diploma programına eşdeğer yurt içindeki diğer üniversitelerin diploma programının en düşük puanından olmaması şartı var. Bunu örnekle açıklayacağım şimdi size. İki tane örnek var bakın burada. Marmara Üniversitesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği bölümünden Marmara Üniversitesi Rehber Psikoloji Danışmanlık bölümüne geçiş kabul edilen öğrenci. Bakın burada şöyle bir şart belirliyor. Üniversitelere göre bu şartlar değişiyor bakın. Onu söyleyeyim. Her üniversitede farklı şartlar olabilir. Mesela Marmara Üniversitesi diyor ki 3 ortalama istiyorum ben. Diyelim ki sosyal bilgiler öğretmenliği sözel bölümden alıyor. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik ise eşit ağırlıktan alıyor. Puan türü farklı. Sosyal bilgilerden PDR'ye geçmek istediği için bu arkadaşımızın girdiği yıldaki eşit ağırlık puanına bakıyor. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık bölümünün diğer üniversitelerde en düşük, diyelim ki Türkiye'nin değişik yerindeki en düşük yerleşen öğrencinin puanından, yani bir üniversitenin taban puanından puanının yüksek olması gerekiyor. En önemli şartlardan bir tanesi bu. Hem ortalamayı sağlayacak hem de bunu sağlayacak arkadaşlar. Bu geçiş türü çok fazla bilinmiyor. Bu şekilde iyi araştırıp yapabilirsiniz arkadaşlar. İstanbul Teknik Üniversitesi mesela Çevre Mühendisliği bölümünden İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliğine geçişi kabul edilen öğrenci oluyor. Bakın bunda da yine aynı şekilde. Üniversiteye göre yine bir ortalama şartı istiyor. Yine sizin sayısal puandan aldığı için ikisi de, ama Türkiye'deki diğer elektrik mühendisliğinin en düşük olan taban puanı en düşük olan üniversitesinden puanınız yüksekse bu geçişi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yatay geçişle ilgili sormak istedikleriniz olursa iletişime geçebilirsiniz. Yatay geçiş danışmanlığı almak isterseniz iletişime geçebilirsiniz. Tekliflerimizde bilgi alabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun, yolunuz açık olsun.